3, 2, 1.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir maç. Miramar haritasındayız. Abone olursanız çok sevinirim. Videoları beğenir, paylaşırsanız da kanalın büyümesine destek olmuş olursunuz. Biliyorsunuz 10.000 aboneye çok az kaldı. 10.000 abone hedefimiz var. Bugüne kadar destek veren tüm arkadaşlarıma, dostlarıma, bu videoyu seyreden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Pecado'ya atladım. Her zamanki gibi spor salonuna atlayacağım. Gelenler de var, olacaktır da. Elimden geldiği kadar eğlenceli gördüm. Elimden geldiği kadar... Hemen şunu alayım. Adam nereye indi? Göremedim. Göremedim adamı. Yani sohbet, aksiyon kalabalık bir nokta olunca geldi. Adam çatıda beklemiş. Sevgili dostlar, umarım eğlenceli, keyifli bir maç çıkarırız. Güzel başladık bu arada. Şu altta da biri var. O da silah bulamamış. Çok güzel. Bir kişi daha var. Sesini duydum. Altta. Hadi. Oh, hayır hayır. Son anda. Aşağı iniyorum, aşağı koşuyorsun. Yukarı çıkıyorum, yukarı koşuyorsun. Tamam, şunu bir alacağım. Bayağı heyecanlı sesi duydum bu arada. Şurada hemen salonun önünde çatışıyorlar, duyuyorum. Yani koşuyor.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel başladık. Yani salondan bile çıkmadık. Yani çok sohbet muhabbet olmadı ama aksiyonlu bir giriş oldu. Maçı da böyle götürebilirsek eğlenceli, keyifli. Sesler azaldı. Tekrar. Tamam, çok güzel aldık. Yani bayağı bir ses var etrafta. Kim nerede, nasıl? Şu evlerdeki adam ne yaptı? Yok. Yok, belki alana doğru koşmak ister diye düşündüm ama göremedim. Şurada biri. Bu evlerdeki adam olabilir bak. Oradan, o taraftan dolaşmış muhtemel. Tamam, güzel aldık. Hemen bence hareket gördüm. Bir molotof alır mısın? O. Adamın kafasına düştü herhalde molotof. Tamam. Bunlar burada çatışan ekip. Güzel. O da iyi oldu. Onu da alalım. Bir de şuna bakacağım. Alanda gelmek üzere. Tamam. Gidelim arabayı alalım. Şöyle arkadan gelen olmasın tabii de. O ne? Bir bomba deneyeceğim. Ölür müsün o bombaya? O. Adam yatmış. Tamam. Okey. Yerimiz güzel. Bayağı da ses var bu. Yakın. Şurada gördüm.
Bakalım. Çok güzel. Yani şu anda her yerden ses var. Şu arka tarafa giden, şuradan korkuyorum bir tık. Çünkü o tarafa giden adam, arabayla giden adam bir bende tehlike uyandırdı. Çok iyi. Bunlardan biri değil muhtemelen ama görebilir miyim? Şu evlerin arkasına geçti o adam muhtemelen. Bir o adamdan çekiniyorum ama şu seslere de bakmak istiyorum alan kapanmadan. Güzel, alan yine yakın. Bak. Bu taraftan biri denedi. Şurada da biri var. Tam anlayamadım. Bir yaklaşacağım. Şu sağdaki adamdan da korkuyorum ama. Bir tane. Aradan geçer mi? Geçti. Yok, açıyı kaybettik. Bir açılayım. Cam basıyor. Çok güzel. Yani arkamızda hala birileri var. Şu öndeki adam şu tepeden bakarsa sıkıntı da. Hala ses var. Yakından da ses gördüm. Gitti. Yani enteresan gördüm bu arada. Çok güzel. Uğraştırmadı Allah'tan. 5 kişi kaldık. Alan 5 kişi için biraz büyük ama gayet keyifli. Aksiyonlu, neşeli geldik buraya kadar. Şurada çatışıyorlar. Biri alana... Tamam. Bu Bu adam bizi üzebilir. Dostlar, son alana yaklaştık. Umarım finali getiririm ama gerçekten keyifli bir maç oldu. Hani bir beğeninizi alırım. Şuradan bir kenardan kenardan. Hop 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 hop. Düş. Gördüm bu arada. Okey. Tamam. Bu adam muhtemelen o arabalı adam. Ben yukarı çıkmıştır diye düşündüm ama. Güzel. Bir şuralara bakacağım. Birebir kaldık çünkü. Bir kişi de bu taraftan sıkıyordu bu arada. Bu taraftan bize deneyen adamı görebilir miyiz? Gördüm. Çok güzel. Çok güzel. Adama fırsat vermedik. 14 kill Miramar'da bence keyifli, eğlenceli bir maç oldu. Eğlendim, keyif aldım. Umarım sizler de videoyu beğenirsiniz. Abone de olursanız çok sevinirim. Sonraki maçta görüşmek üzere dostlar. Selamlar.